Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün GTA Türk City serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öyle bir uçalım ya. Önceki bölümde arkadaşlar baya baya değişik şeyler yaptık. Uçtuk, kaçtık falan filan. Şimdi görevlerimize devam ediyoruz. Bu efsane 20 yıllık modun görevlerine devam ediyoruz. Vay be, GTA Türk'e bak ya. Şimdi görev yok. Allah Allah, oyunda görev yok. Ne oluyor lan? <laughs> Bug'a girdi. Aha, telefon. Ulan gene bu arıyor ya. Cortez ne yapıyorsun lan? Herhalde bunun konuşmalarını dinleyeceğiz mecbur. Haydi oğlum. Bu arada videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Tamam, Cortez hıyarına doğru gidelim. Biraz DJ Akman dinleyelim ya. Bitti mi la? Mis gibi şarkı ya. DJ Akman son nefes. Mekana geldik. Yine telefon.
Hey, Tommy, it's Sonny. How's the suntan?
Kes lan. Oğlum testereyle niye giriyorsun lan?
Mr. Vercetti. Colonel. Thank you for coming.
Master Veseli.
Please sit.
İstakoz? Yok istemem. Aa, Cortez'i yok edeceğiz. En sevdiğim görev. Ale. Oh ne güzel uça uça gidiyoruz. Ölümsüzüz. Herhalde yüzme de var. Yüzebiliyoruz gibi. Zıplaya zıplaya yüzüyoruz galiba. Onun gibi bir şey arkadaşlar. Şöyle şarkılara bakalım. Yeah. Süper Efe. Şöyle sallana sallana uçalım. Hop. Çok güzel ya. Sağ tık yapıp motor spamlayabiliyoruz arkadaşlar. O kadar güzel yani. Hop işte böyle. Seni vurmaya geldim.
I'm gonna shut that big mouth of yours.
Kapa çeneni kapat.
He's got a blade. Stop running, you fuckball.
Testeresi var. Hop geliyorum ulan. Kes lan. Kaç motorla ne güzel çıktım ya. Hop bir şey olmaz bize kardeşim. Tamamdır. Bu arada spreyciye geleseye kadar görev tamamlanacak. Bakın arkadaşlar. O yüzden spreyciye gelmeye gerek yok. Yani spreyciye gitmeye gerek yok. Bu kadar. Yani bizim IQ'muz yüksek arkadaşlar. Neyse şu hıyar Cortez'in görevlerine devam edelim. Böyle uçalım. Allah ne oluyor lan? Arkadaşlar binanın içine girdim, düşüyorum şu an. Aha tamam. Spamlandı. Şu an sanki oyun kasar gibi oluyor ama aslında değil. FPS'e baktım aynı 60 sabit duruyor. Allah Allah, çok acayip. Oyun bagaya soktum galiba oyunu. <laughs> Neyse şu Cortez dallamasın yanına gidelim arkadaşlar. Geçiş yapmaya da gerek yok ya. Hemen şu bak şöyle zıplaya fırlaya uçasıya kadar. Hop geliyoruz. Tommy sakin ol. Mekana geldik. Cortez görev. Bu ne lan? Ne yazıyor lan? Akmerker. Bak Kok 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 okuyamam.
Tommy!
Tommy gel katıl bana. Satıcıyı ak merkez ha. Hop. Oo, oynama şıkıdım şıkıdım. Anasının. Hepsi senin mi ulan? Oynama şıkıdım şıkıdım. Oynama şıkıdım şıkıdım. Oo. Prenses'in yanına geldik. Selamünaleyküm Fransız. Fransız ne? Yağmur yağıyor. Islanacağız ya.
Look, just give me the damn chips.
Yarım yapan. Orada araba var lan yukarıda. Ahmet'in malıdır. Washington portakal mı? Washington portakal. Verşmiş Washington portakal. Ama bizde sadece testere olması kötü bir şey arkadaşlar. Lan. Fransızca Fransızca konuşuyor. Cakkır çukur diyor. Yat lan aşağı. Ay, bizde silah yok ya. Artık var. Gel lan buraya. Nereye gitti? Yani dedim ama yani kardeşim. Terbiyesizlik yapıyor ama bu. Hıyar. Kurpiyer. Yat lan aşağı. 2 yıldız polismiş. Hop. Herkes niye geliyor lan? Ya bizde uçma varken niye öyle şey diyoruz ya? Dert etmeye gerek yok. Mesafeler bizim için hikaye. Hoplaya zıplaya geliyoruz ya. Eyvah geberdim. Allah ne oluyor lan? Evet yerin dibine giriyoruz gene bir arkadaşlar. Hep klasik. Aha. Yerin dibine sokuldum ya. Cortez geldim vallahi dibine. Motor koleksiyonu yapıyorum. Hop direkt göreve girilir arkadaşlar. Klasiktir. Direkt gireceksiniz. Guardian Angels. Tamam. Araba seçelim ya. Bu ne lan? Oha. Gemi. <laughs> Bu ne lan? Oha bu nasıl üstü açık taksi? Halı. Halıyla gideriz biz. Ne oldu lan? Arkadaşlar sakın veya sakın halı kullanmayın. Böyle oyun iptal oluyor. O yüzden halı kullanmayın. Kamu spotu halı kullanmayın. Ulan bir de oyunu da kaydetmedik. Neyse devam edelim.
A few minutes later.
Evet arkadaşlar görevleri teker teker yapıp tekrar buraya kadar geldim. Ne oldu öyle ya? Allah Allah. Halıyı alınca oyun çöktü. Küt. Siz siz olun, sakın halıyı almayın arkadaşlar. Yoksa oyununuz çökebilir. Silah alalım. Ha geliyor lens hıyarı. Oo araba değişmiş bunun bak ha. He. Ne oldu lan? Bir anda motor aldık ya. Motorla gidelim lan. Motor gayet çok güzel. Şarkılara bakalım bir. Ha bu gerizekalı geberecek dur. İstanbul'un sesi.
Etme kardeşim, oyun çöktü la. La keşke kaydetseydim. Evet arkadaşlar, tekrar aynı şekilde görevleri yapıp buraya kadar geleceğim. Maalesef öyle olacak.
5 minutes later.
<laughs> Tipe bak la. <laughs> Motora binmiş. <laughs> Motora binmeyelim arkadaşlar. Normal arabaya binelim. Ha, shift'e basacağız arkadaşlar. Önceki videodan da şey yapamamıştım. Yorumlarda gördüm. Shift'e basılı tutup arabaların içine girebiliyorlar NPC'ler. Tında gazı sikişi konuşamadım la. Basa basa gidelim ya. Çekilin yoldan. Diaz hıyarın yanına doğru gideceğiz. Seni gidip fındık kıran yılanı deli. Selamünaleyküm. Tekrar motora geçelim. <laughs> Diaz çöktü boyu. Şarkıyı dinleyerek arkadaşlar gene oyunu çökerttik. Ama bu sefer oyunu kaydettim ha. Big Bang. <laughs> Beceremedi. Hop. Bu sefer olacak arkadaşlar. Selamünaleyküm. Ha, indi salaklar. Şu Diaz'ın tipe bak ya. Benim yüzümden oldu arkadaşlar bu sefer. Ha.
You must be Cortez's new gun. Until more gainful opportunities arise.
<laughs> Lan lan lan. Oğlum ben ne yapıyorum lan?
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Bu kadar hızlı çıkacağını bilmiyordum ya. <laughs> Oğlum. Neyse. Tarkan dinleyerek arkadaşlar devam edelim. Şık. Bu sefer ciddiyim arkadaşlar. Ciddinin krallıklı yapacağım. Konuşamadım bak ha. Ciddinin kralı olacağım arkadaşlar. Ciddiyet. Ciddiyet. Heh, ciddiyim. Sese bak lan. Hadi oğlum hadi. Tamam. Şu görevi 2 saat yapamadık ya. <laughs> Tamam. Motor yok oldu lan. Daha yapsın. <laughs> Düştü lan. Hayır. Hayır. Bizi görmezler değil mi? Şu an saklandım arkadaşlar. Lens'in sağlığı düşmüş. Herhalde benim sayemde. Allah. Dur lan. Sağ tık yapıyorum yanlışlıkla ya. Aa geldiler. Testereli deliyim ben ulan.
Diaz's men are getting cut down.
Diaz'ın adamları sardı. Benim param yok. Param diyorum ya.
Don't worry, I got you covered.
Yere git lan. Eşek. Hayır. Ha tamam. Oğlum Diaz tek başına kalmış la. Geberin. Geber geber geber. Diaz'a geliyor.
These Haitians think
Kör oldum galiba. Lan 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 lan. Minigun. Oğlum adam. Oha, patlayan arabadan çıkıyor. Manyağa bak. Hayır, ne oluyor lan? Ağır çekim. Diaz'ı ezersen var ya bir söverim. Hayır Diaz. Diaz'ı kimseye vurma. Diaz ne yapıyor? My money diyecek birazdan. Hayır. What? Aha.
my money.
Ne oluyor lan? Hay ben senin.
Yeter!
Bu adamlar kim? Oğlum siz kimsiniz? Lance kim öldürdü la? Hangi manyak Lance öldürdü? <laughs> Oğlum bu ne ya? Ben bir görev için Allah Allah ya. Diyecek bir şey söyleyemiyorum arkadaşlar. Herhalde 85. denememiz. <laughs> Şaka şaka. Devam edelim. Heh, tamam arkadaşlar. Bu sefer sıkıntı olmayacak inşallah. My money diyor dallama. Oha, kim atıyor lan o kurşunu?
Don't just stand there, you prick!
Bizde motor var, sıkıntı olmaz.
Keep that Haitian dickhead down!
Gel lan buraya. Hop yatırdım. Ya bir görevi yapmak için bu kadar uğraşılır mı ya? Allah Allah. Şu oyunu bir kaydedelim ya. Helikopter görevinden sonra ya.
I live!
Hayli.
And it's all down to you.
Yaşıyoruz.
What is your name?
Domi Domi.
I see you soon, amigo, I think.
<laughs> Bir şey olmaz ya buradasın.
Who's that guy, Lance?
Görev tamam. Bir oyunu kaydedeyim de arkadaşlar. Oyun çöker böker. Bir görev yapamadık ya. Yok Lance geberiyor, yok Diaz ölüyor. Yok oyun çöküyor. Görev yapıştı bana valla. Bizi birazdan Diaz arayacak arkadaşlar. O yüzden Diaz'ın yanına doğru gidelim. Uça kaça. Hop geldim. Hop. Biz anında geliriz. Nereye gidiyorsun Tommy? Diaz.
Tommy, it's Ricardo Diaz.
Nereden ben biliyorum bu oyunu ya.
I want to thank you for looking out for me, my man.
Artık herkes biliyor bu oyunu.
Hey, watch it, bro.
Açılmadı. Hapis. Hapis kaldım. Oo, Diaz'ın mekanı değişikmiş ha. Çok alıştım ben bu motor işine ya. Sürekli motor şey diyor. Bakın şimdi. Hop gene motor oldu bak, fark ettiyseniz.
Come on, baby, come on! Yeah! Yeah! Ah!
Ara sahnelerde motor oluyor mu onu merak ettim.
I'll chop your head off!
Manyak klasik Diaz.
Ah!
Remember me?
Excuse me, I'm a little anxious.
Oğlum. Arkadaşlar oyun bir kafayı yedi.
Never trust a goddamn horse.
Oyun kafayı yedi. Geçemiyoruz.
You work for me now.
I work for money.
As I said, amigo, you work for me now.
<laughs> Arkadaşlar ben oyunu bayağı bug'a soktum galiba ya.
Shut up! Some Judas has betrayed me.
Ben ne yaptım ya bugün? Ne oldu lan? Bana sıkanlar falan var ya. Arkadaşlar. Aa, motordan düştük defa. Aa, motordan düşmezdi normalde, düştü. Bir nasıl şarkı lan? Ya hiç sevmediğim görev ya. Takip görevlerini pek sevmiyorum bu oyunda. Hop selamünaleyküm. Şu pencereden bir bak. <laughs> Şarkı niye çalıyor acaba?
Oh, shit!
<laughs> Gel lan buraya.
Loser!
Motorla gelirim ha. Patlatırım ha seni. Adam ol. Yavaşsın diyeceksin ama senden önce varıyorum.
Too slow, Granddad. You better keep on running, asshole.
Yürü git lan. Nerede bu salak? Aha. Ver. Ha. Gel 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 gel. Ha. <laughs> Bizde kim bu mu kullanıyor? Salak kullanıyor değil mi? Ananı avradını. Düzgün kullan. Keşke biz kullanabilsek ya. Şarkıyı değiştirebiliyoruz ama kullanamıyoruz ya. Normalde kullanılabiliyor diye biliyorum da. Şu an içi içice geçtik şu salakla. <laughs> Arada turbo verip duruyorum. Bas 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 bas. Sakin git salak. Bas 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 bas. Uiii, boş boş boş. Frene basıyor baba, iş kaçıya bak. Tamam, görevi hallettik arkadaşlar. Aşırı kolay yaptım. Bug'larla. Bug'larla yaptık görevi. Ama bir sıkıntımız var. Ha tamam, sıkıntı yok. <laughs> Korktum bak, bir an bug'a girecek sandım. Diaz'ın mekanına doğru gidelim. Tabii artık mesafeler bizim için artık önemsiz olduğu için 15 saniyede geliyoruz hatta. Ne 15'i, 10 saniyede geldik işte. Nasıl atlayıştı lan? Şu sahneye bir bakalım bir ya.
What kind of incompetent fool are you? Fool! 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 Fool!
Yes lan. Ne oluyor lan? Helikopter yok. Halıyla gidiyor.
Me.
Halıyla gidiyor lan.
I don't know. I always kind of liked it.
<laughs> Ne yapıyorsun lan? Şurada adam düşecek arkadaşlar.
You ever fire one of those from a whirly?
Aha. Tam gözükmedi ama sarılı bir şey düştü.
I'll get a bit of practice on the way, though.
Neyse yolda biraz alıştırma yapalım. Lance şu radyoyu kapat, telif yiyeceğiz. Lance şu şarkıyı kapat, telif yiyeceğiz. Lance şu şarkıyı kapat. Telif yiyeceğiz. Lance. Heh, adam ol, kapat. Kapat dedim mi kapatacağım. Oğlumla eşek gibi sıkıyorlar lan. Patlat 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 patlat. Ya bizim için çok kolay arkadaşlar ya. Motor şey olmuyor değil mi? Spamlanmıyor. Lance halıya binince bir şey olmadı. Ben halıya binince oyun çöktü. Niye öyle olduysa? Onu anlamadım arkadaşlar. Çok kurcalamamak lazım görev yaparken. Yoksa oyun bug'a giriyor, anlayamıyor herhalde. Bu arada videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bayağı zaman kaybettim ya. İki defa save'i kaydetmeyi unuttuğum için 4-5 görev yaptım. Bayağı bayağı olaylar oldu. O yüzden şu dingilleri bir patlatalım. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Şimdi devam edelim oyunumuza. Tamam, burayı da hallettik arkadaşlar. Geberin. Hallettik. Tipe bak lan Tommy'nin.
Asshole.
Havada şey olan şey gibi. Havada yapışmış kalmış.
Okay, you're on your own from here.
İndir. Güle güle kardeşim. Hop bize hemen attı, helal olsun. Hemen at. Biz motorla dalalım ya. Merhaba kardeşim. Nasılsınız? Biz zaten otomatikman ölümsüz olunca. Koşa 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 koşa.
Yat lan aşağı. F'ye bas. Heh. Mal nerede? Ha burada. <laughs> Halıyla geliyor ya bir de. Oyun çökmesin inşallah la. Gelirken bu. Alıyor. Tamam aldı. Halıyla gidiyoruz arkadaşlar. Uçan halı. Neydi ya? Simbat mıydı? Neydi? Öyle bir şey vardı. Diaz'ın 3. görevine gidelim. En hızlı tekne. Geç buralara geç. Ne oluyor lan? Yok oyun bug'a girer ya. Ne alır ne almaz arkadaşlar. Yürü git kardeşim. Uzak bu arkadaşlar. Ben bu oyunlara gelmem. Adam olun ha. Oyun bir değişik olmaya başladı. Sanki kasa gibi oluyor ya. Çok hızlı hızlı oynayınca herhalde oyunun kafası yandı. Gel gelin lan. Biz bu oyunun speedrun gibi oynarız oğlum. Dur oradan değil. Şuradan. Hop. İşte bu kadar ya. Eşek ne yapıyorsun? Salaklık yaptı bu. Tommy'nin suçu bu sefer. Benim suçum değil. Gemi uçuyor la. Tekne uçuyor la. Nasıl uçurdum tekne? Batıyor galiba bu. Selamun aleyküm gençler. Küt. Ben bir oyunu kaydedeyim de. Niye yavaşladı lan oyun? Neyse ben bir oyunu kaydetmeye doğru gideyim arkadaşlar. DJ Akman dinleye dinleye gideriz. Mekana da geldik arkadaşlar. Seninle arz ve talep. Haydi bakayım. <laughs> Neler hareket çekiyor. Lense. Geç buraları. Telifli şarkı. Ha, yedirmem ben.
We got some competition.
Kanalıma telif. <laughs> Şarkıya bak la. Şöyle DJ Akman dinleyelim ya. Mekana doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Halı mı lan onlar? Ay! Çok yavaşsın koçum ne ya? Ne ilk defa ölüyorum sana. Bu sefer hızlı bir şekilde geldim arkadaşlar. Güm.
They're coming from all over.
Aha.
Get as fast as you can.
Geberin lan. Hallettik. Bu görev kolay ya. Bu görevi hallederiz biz ya. Bu görevlerin ustasıyız. Turbo basıyor muyuz acaba? Yok. Oluyor mu? Hızlanıyor mu? Yok. Ben senin bir kafana bir vurayım. Tamam bir şey olmadı. <laughs> Geber geber geber, helikopteri de hallettim. Tamamdır. Hadi sen hızlı sür. Mekana yaklaştık arkadaşlar. Lens ne yapıyorsun lan?
More trouble up ahead.
Bela çoğalıyor dedi, uçtu gitti.
Good shooting, my friend. You're a real proper grade A lunatic.
Yapayım mı arkadaşlar? <laughs> Ne oluyor lan?
See you around, Tommy.
Okay, Mr. Lance Vance Dance.
Lance Lance Dance, hadi görüşürüz. Dingil. Görev tamam. Ve arkadaşlar bugünkülük bu kadar yeter. Devamını istiyorsanız arkadaşlar bu videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı da unutmayın. Ve hepiniz izlediğiniz için teşekkürler. Uça uça gidiyorum.